Merhabalar herkese, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugünkü açılımımızın ve videomuzun konusu nedir? Aklınızdaki kişi fotoğraflarınıza bakınca veya görünce ne hissediyor? Bu konuya dair deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp deste seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan da hızlıca haberdar olmak istiyorsanız zil bildirimlerini açabilirsiniz. Ben ilk desteden başlıyorum. Evet. İlk desteği seçen arkadaşlarımız için bu kişi fotoğraflarınıza bakınca ne görüyor, ne düşünüyor, ne hissediyor? Ya da net olarak fotoğraflarınıza erişebiliyor mu? Evet, şöyle üç kartla başlayalım. İlk üç kartımızla başlayalım arkadaşlar. Sonrasında devam ettireceğiz. Evet. Gayet güzel. Arkadaşlar bu kişi sizin, onun için doğru insan, doğru partner, ona iyi gelebilecek, hayatı boyunca onu ruhuna doygunluk verebilecek birisi olduğunuzu düşünüyor olabilir açıkçası. Burada e, ruhsal olarak bir beslenme durumu söz konusu. Yani sizin enerjiniz, sizin hayata karşı verdiğiniz, yaydığınız enerji, frekanstan etkilenen birisi olarak görünüyor. Bir kere sizin resimlerinize baktığında size evlenilecek, yuva kurulacak birisi olarak değerlendiriliyor olabilir. Burada bir birlik, beraberlik teması söz konusu. Hatta sizinle ilgili bir çocuk yapma veya çocuk büyütme ile ilgili bazı fikir ve düşünceleri olabilir bu kişinin. Yani burada çok eğlence düşkünü, macera perest, e, hayatın daha böyle acemi tarafında olan birisi gibi görünmüyorsunuz fotoğraflarda. Ya çok ciddi ilişki vibe'ı veren birisiniz ya da zaten böyle ilişkiler konusundaki paylaşımlarınızı dikkat ediyor olabilir bu kişi. Yani mesela daha çok evde vakit geçiriyor olabilirsiniz. Daha çok kendinize, yaşamınızı dizayn etmek amaçlı bazı düzeltmelere gidiyor olabilirsiniz. Aile yaşantısını seviyor olabilirsiniz. Aile bireylerinizi çok önemsiyor olabilirsiniz. Çocuk ilişkileriniz çok iyi olabilir. Yani bir çocuğa nasıl bakılacağını, nasıl büyütüleceğini bilen birisi olabilirsiniz. Ya da şöyle bir durum da söz konusu olabilir. Daha çok sevgi dolu paylaşımlar yapıyor olabilirsiniz. Yani burada duygusal ağırlıklı paylaşımlar yapmak da söz konusu olabilir gibi görünüyor.
Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bu kişi sizin fotoğraflarınıza çok net bir biçimde erişemiyor arkadaşlar. Ya hesabınız gizli, herkese açık değil, herkesin erişebileceği bir noktada değil. Bazı fotoğraflarınızı gördüğü kadarıyla değerlendirmeye çalışıyor olabilir. Yani burada bir kısmı değerlendirmek var aslında. Bütün her şeye erişmiş bir kişinin enerjisini algılamıyorum. Ve algıladığı kadarıyla da şunu görüyor. Yani siz onun için seçilmesi gereken tek seçenek gibisiniz. Yani bu insanın sizinle ilgili kafasının karışmaması gerektiğini düşünüyor. Ben bu insanı seçmeliyim. Bu insan benim için doğru ve dürüst olan bir kişi. Yani birlikte vakit geçirebiliriz, uzun vadeli planlar yapabiliriz, uzun soluklu bir ilişkimiz olabilir. Yani bu kişi bunu kavrayabilir, bunu benimseyebilir, beni mutlu edebilir, huzurlu hissettirebilir gibi bir tema yansıttığınızı görüyorum. Şimdi burada e, Aşıklar kartı Haziran temalı bir kart. Dolayısıyla bulunduğumuz ay içerisinde bu konular daha çok yoğunlaşmış olabilir. Yani bu kişi daha böyle kendini size adapteli hissetmeye başlamış olabilir. Duygularınızın karşılıklı ilerlediğini kendine inandırmış olabilir. Veya aranızda özel bir bağlantı olduğunu bir şekilde kanıksamış birisi de olabilir arkadaşlar. Ama burada engeller olduğunu düşündüğü bir konu da var. Yani bütün fotoğraflara eriştim. Bütün fotoğrafların anlamını çıkartabilirim. Buraya seceresini dökebilirim tarzı bir enerji yok. Hani bazı fotoğrafları gördüğü vibe'la, verdiğiniz izlenimle yorumlamaya çalıştığını görüyorum. Ama gördüğü fotoğraflar onu çok mutlu etmiş olabilir. Yani keyiflendirmek, burada bir hani ruhsal anlamda doyurma temaları yoğun gibi arkadaşlar. Size karşı bir çekim de hissediyor olabilir. Aşıklar kartı bu duyguyu da verebilir bize. Yani size karşı bir yoğun etkilenme, fiziksel çekim oluşturduğu aslında birbirine ait olma hissini çok veren fotoğraflarınız olabilir. Burada ben çok sosyal, işte dışarıda eğlenirken, arkadaşlarınızlayken fotoğraf çekildiğinizi düşünmüyorum. Ki keza çekildiyseniz bile bunlara rastlamamış olabilir bu kişi. Daha çok böyle evle ilgili, işte mutfakla ilgili, yemek yaparken belki bir Reels videosu paylaşmış olabilirsiniz. Hani birazcık daha böyle ev yaşantısı, ciddi ilişki insanının paylaşabileceği fotoğraflar. Bunlar da nasıl oluyor derseniz, hani birazcık daha böyle sosyal ortamlardan sakınan, gerektiği yerde fotoğraf bile paylaşmayan birisi olabilirsiniz arkadaşlar. Yani böyle çok dışarı meyilli bir karakter izlenimi almıyor gibi bu kişi. Eğer bir erkekseniz, burası daha çok kadın ağırlıklı olabilir ama erkekseniz eğer Şunu söyleyebilirim. Erkekler için hayatındaki başarıların arttığı, maddi anlamda finans açısından bir yükselme yaşadığı bir dönemde de olabilirsiniz. Yani belki giyinişinize, işte oturuşunuza, kalkışınıza e, önem vermeye başlamış olabilirsiniz. Daha burada daha çok kendinizi sınırlamaya başlamış olabilirsiniz. Belki önceden çok sosyaldiniz. E, yani her şeyin eğlencesindeydiniz. Artık birazcık daha ciddi ilişki yapma kafasına gelmiş olabilirsiniz. Ya burada ciddi ilişkiyle ilgili bir tema var yani. Düzenli ilişkiyle ilgili bir tema var daha çok. Peki devam edelim. Yani burada evet bakın alyans kartı geldi. Kupa onlusu. Arkadaşlar burada ya kişi size evlenecek birisi olarak veya evleneceği birisi olarak düşünüyor. Yani şu an hayatında olmasanız bile ileriki hayatımda kesinlikle birlik, beraberlik içerisinde olacağım, anlaşabileceğim birisi olarak değerlendiriyorum diyor. Ya da çok birbirinizi mutlu ediyorsunuz bu konuda. Yani sizin bu insanla ilgili bazı hayalleriniz de olabilir. Hani böyle evlenmek, aynı evin içinde olma temalarını çok düşünüyor olabilirsiniz. Burada çapa kartı da bunu söyler. Bir şeyi sabitleştirmek, karşı stabilize yakalamaktan bahseder bu kart arkadaşlar. Yani burada bu insan sizi gördüğünde gelecekte yanımda olmalı dediği bir kişisiniz aslında. Ha bazılarınız için şu da olabilir. Bunu da es geçmemek lazım. Evlendiğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Evet, bunu nasıl es geçtim ben ya? Hani hep sizinle evlenmek istiyor gibi yorumladık ama e, burada şöyle bir şey de olabilir. Sizin başkasıyla evlendiğinizi, artık hayatınızda radikal kararlar alındığını, yani hayatınızdan kolay vazgeçemeyeceğiniz sorumluluklar olduğunu düşünüyor olabilir. Veya söz resminizi paylaşmış olabilirsiniz. Burası da çok ilginç. Yani belki siz bu kişi için dinliyorsunuz ama bu kişi sizin resimlerinizde yüzük görmüş olabilir. Şöyle bir alyans takarken görmüş olabilir. Veya böyle bir aile tanışması fotoğrafı görmüş olabilir. Yani bu hepiniz için uygunluk göstermeyecek ama gerçekten bazılarınız için de şöyle hayatınızın artık durağanlaştığını ve hayatınıza yeni birinin girdiğini ve bunun da kolay kolay hayatınızdan çıkmayacağını düşündüğü veya sevdiğiniz bir kişiyle evlendiğinizi düşünüyor da olabilir. Burası enteresandı. Ben bunu nasıl es geçtim bilmiyorum inanın ki. E, ama bazılarınız için ilk durum daha geçerli olacak olabilir. Yani bu kişinin sizinle evlenmek istemesi.
Sizinle uzun soluklu planlar yapması durumu da söz konusu olabilir. Bazılarınız için bu kişiyi çok beklemiş olabilirsiniz. Yani burada çok sabır etmek, bazı şeyler konusunda tek başına mücadele etme kavramlarını yaşamış olabilirsiniz. Sonrasında belki yeni bir girişimle hayatınızda başka birisinin olması gerektiğini düşünerek hareket ve eylemde bulunmuş olabilirsiniz gibi görünüyor. Şimdi fotoğraflarda dikkat ettiği diğer etkenler ve unsurlara baktığım zaman kadınsanız arkadaşlar bence burada parmak detayı çok önemli. Yani burada ya yüzük taktığınızı gördü bu insan ya da hani, hani böyle bir söz fotoğrafı olur ya genelde, öyle bir ortamda da görmüş olabilir sizi. Ya da ciddi ilişki yaptığınızı düşündüğü bir fotoğrafa rastlamış da olabilir. Burada hatta böyle beyaz bir elbise, uzun salaş bir elbiseli fotoğrafınıza rastlamış da olabilir bu kişi. Erkekler için şunu söyleyebilirim. Daha çok böyle bir yolculuk halindeki bir fotoğrafınıza rastlamış olabilir. Yani daha manzaralı bir fotoğrafınıza rastlamış olabilir. Ve bu şekilde görüyor da olabilir. Yani erkekler için burada sanki aynı yorum geçerli olacak. Erkekler için de hayatınızda biri olabilir ve parmağınızda yüzük görmüş olabilir. Burada bir yüzük teması sembolik olarak çok net çıktı. Bir kupa onlusu da var. Yani burada ya evlilerin destesi, yani hayatlarınızda başka kişiler var ya da hayatınızda başka kişiler yok ama siz öyle düşünüyorsunuz. İkiniz hakkında, birbiriniz hakkında öyle düşünüyor da olabilirsiniz gibi görünüyor. Evet. Gayet ilginçti. İlk defa bu kadar ciddi, resmi bir desteğiyle karşılaştım uzun zamandan sonra. Öncesinde, yani önceki kolektif enerjilerde çok çıkıyordu böyle şeyler ama şu an uzun zamandan sonra ilk defa böyle bir tabloyla karşılaştım diyebilirim. Evet, ilk deste için yorumum bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ikinci desteğe geçeceğiz. Evet. İkinci desteği seçen arkadaşlarımız için bu kişi sizin fotoğraflarınıza baktığında ne görüyor, ne düşünüyor? Hemen bakalım. Arkadaşlar, camın önünde bembeyaz bir kuş var. İnanamıyorum, dikkatimi çekti. Telefona bakarken bir baktım, bembeyaz bir kuş. Bu bir işaret olabilir. Bazılarınız barışacak olabilir. Aranızda bir barış, bir konuda anlaşma, huzur. Tabii ki beyaz saflığın göstergesi. Aranızdakilerin netleşmesi durumu da söz konusu olabilir. Çok güzel bakıyor bu arada. Evet.
Bakalım bu kişi fotoğraflarınıza baktığında ne görüyor arkadaşlar? Ay inanmıyorum. Bugünkü destelerde bir evlilik temasıdır gidiyor. Evlendiniz mi arkadaşlar? Ne oluyor? Burada daha ne söyleyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. İkisi de ruh eşidir. Evli çiftleri temsil eder. Birbirine bağlı çiftleri temsil eder. Şimdi burada e, bu konuları çeşitlendirmeye çalışacağım. Tabii ki tek evlilik olarak yorumlamayacağım. Bu birazcık daha işin espri tarafıydı. Şimdi bu insan fotoğraflarınıza baktığında ne görüyor arkadaşlar? Bir kere ruhsal açıdan bir olgunlaşma var. Aziz ve azize. Yani burada ekstra ekstra olarak bir olgunlaşma var. Bir şeylerin inancında sıçrama var. Hayalleriniz konusunda yoğunlaşma var. Spiritüel anlamlarda kendinizi geliştirmiş olabilirsiniz. Olgunlaşma temaları çok yoğun olabilir. Yani hayat derslerini alma, karmaları toparlama, temizleme, hayatına yeni bir yörünge çizme durumları söz konusu olabilir. Bu insan sizin birazcık daha ruhsal boyutta ilerlediğini düşünüyor olabilir. Yani mental olarak iyileşme belki de. Psikolojik sorunlarınız varsa bunları atlattığınızı düşünüyor olabilir. Ve belki de ilişkiler konusunda artık daha saydam, daha adaletli, daha duyarlı yaklaşımlar takip ediyor olabilirsiniz. Yani sizi hak edecek bir insan aradığınızı düşünüyor olabilir ya da böyle hak, hukuk kavramlarını son zamanlarda ekstra olarak önemli bulmaya başlamış olabilirsiniz gibi görünüyor. Sizin fotoğraflarınıza baktığında bir kere eğer takipleşmiyorsanız takip isteği atmayı düşünüyor olabilir. Böyle bir etkin girişim yapmak istediğini görüyorum. Burada asasını görüyorsunuz. Yani böyle aranızdaki etkileşimi hızlandıracak, yavaşlamış bir bağlantı varsa buna bir ivme kazandıracak ya da yoksa tekrar başlatmakla ilgili bir girişimle hareket etmek istediğini görüyorum bu kişinin. Arkadaşlar şöyle bir tema da var aslında. Yani sanki bu insan sizin hayatınızda biri varmış gibi düşünüyor. Biraz elini çabuk tutması gerektiğini düşünüyor da olabilir. Çünkü asa kartları hızlı zamanları temsil eder. Yani kişinin çok düşünmeye vakti yoktur genelde. Yani dürtüsel hareketleri gösterir. Bu insan ya hayatınızda biri olduğunu düşünüyor, ya kendi hayatında biri var ama aklı sizde, ya da üçüncü senaryo, çok çok bambaşka bir şeyden bahsedeceğim. İkinizin eninde sonunda evleneceğini düşünüyor da olabilir. Bu biraz farklı bir yorum olacak ama böyle bir şey de görüyorum. Yani sanki bu insan diyor ki eninde sonunda bizim aramızdaki bağlantı tekrar kurulacak ve belki de hani hiç olmaz dediğimiz bir şeyi oldurmuş olacağız. İmkansız gibi görünen bir durumun güzel ilerlemesi, olumluya dönmesi durumu da yaşanacağını düşünüyor olabilir bu kişi. Çok enteresan. Bugünkü açılım çok farklı çıktı. Birinci deste de çok farklıydı. Evet. Peki, peki, peki. Devam edelim. Belki alt kartlarda daha detaylı şeyler görebiliriz.
Arkadaşlar ya biriyle evlendiniz gerçekten. Burada ev kartı, yani başka bir yaşama başladınız. Belki başka bir yere taşındınız. Yani hani belki sürekli olarak yaşadığınız bir yerden kopuşunuz da olabilir. Artık hani böyle gerçekten ciddi bir karar almak. Hayatın e, zor kısımlarından kurtulup e, belki de sizi iyi hissettirecek bir yere taşınma durumu da olabilir. Ya burada bir evlilik teması var ya da bu insanın şüphelendiği ciddi bir ilişki var. Ve bu ciddi ilişki bu insan için e, kargaşık bir zihin yapısı oluşturuyor olabilir arkadaşlar. Yani burada yatağın kartı geldi. Ya geçmişte bu insan sizinle evlenmediği için ya da ciddi bir ilişki düşünmediği için bu insana tekrar şans vermeyeceğinizi düşünüyor. Birinci senaryo. İkinci senaryo, e, kişinin hayatında da biri olabilir ve sizin onun arasındaki farkı çok gözetlemeye, mukayese etmeye çalışıyor olabilir. Yanlış bir metot çalıştırıyor şu an zihin olarak galiba. Çünkü e, çok iyi bir enerji değildir yatağın kartı. Yani ya yanlış düşünüyor ya düşündükleri çok gerçekliğe yansıyamayan enerjileri gösteriyor da olabilir arkadaşlar. Evet, evet. Bugünkü desteler beni çok zorladı arkadaşlar. Her iki destede de zorlayıcı, böyle baskın, ağır enerjiler var. Hani böyle kolaylıkla dile gelmeyecek enerjiler var. Bu insan sizin fotoğraflarınızda ne görüyor? Dengeli, ılımlı, sakin, durgun bir kimlik gördüğünü söyleyebilirim. Erkekler içinse olgunlaşmak var. Cidden bir olgunlaşma olmuş olabilir. Sizi gördüğünde şunu hissetmiş olabilir. Çok değişti diye düşünüyor da olabilir sizi. Yani e, belki kilo aldınız. E, belki vücut hatlarınızda bir değişiklik var. E, belki de artık giyinişinizde farklılıklar yaptınız. Bilmiyorum. Görünüşünüzde ve iç kimliğinizde bir değişiklik hissettiğini söyleyebilirim. Kadınlar içinse burada daha anaçlık, doğurganlık, verimlilik, bir şeyi büyütme, eğitme, filizlendirme durumları söz konusu olabilir. Yani burada aslında arkadaşlar birbirinize çok uyumlusunuz. Bu kart da bunu söyler. Yani ikiniz sanki birbiriniz için yaratılmış gibisiniz ki keza Aziz ve Azize ruh eşlerini temsil eder. Aziz de evliliğe çok açıktır. Azize de aynı şekilde evi yönetmeyi, evinde baskın olmayı seven bir kadını temsil eder.
Bu insan da sizinle evlenmeyi düşünüyor diyeceğim adeta. Birinci destede aynısını söylemiş olacağım ama burada da böyle bir şey çıktı. Yani ya bu insan sizinle gerçekten kafada bir şeyler kurmuş olan birisi. Yani gerçekten bir gün tekrar bir yere geleceğiz ve bu ciddi bir ilişki olacak diye düşünüyor. Ya da kendisinin hayatındaki ilişki ona çok yarar sağlamadığını fark ettiği bir dönemde olabilir. Yani sizinle başlamak, sizinle iletişim kurmak istiyor olabilir arkadaşlar. Peki detaylar, unsurlara baktığımız zaman bir kadın için konuşmam gerekirse fotoğraflarınızda arkadaşlar saçlarınıza çok dikkat ediyor olabilir. Burada uzun gür saçlar e, bahis olabilir, söz konusu olabilir. Burada teniniz, duruşunuz bu insana daha çok böyle masumiyeti, doğallığı, natürelliği çağrıştırıyor olabilir. Ya biraz şey gibi bir enerji de var. Hani çok kendinizi sergilemeyen birisi de olabilirsiniz. Zaman zaman fotoğraf paylaşıp zaman zaman ortadan kayboluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve siz bu insanın gözünde kıymetli biriymişsiniz. Bunu da söylüyor. Erkekler içinse şunu söyleyebilirim. E, sakal tıraşınızı değiştirmiş olabilirsiniz. Yani artık daha baby face takılıyor olabilirsiniz. E, veya e, çok sık sakal tıraşı yaptırmaya başlamış olabilirsiniz gibi görünüyor. Erkekler için burada daha çok geleneksel bir yönelim var ama. Yani belki öncesinde daha sosyal, işte kendini dışarılara atan, gece kulüplerine giden biriydiniz. Artık öyle birisi olmadığınızı, kendinizi birazcık hayatın yolculuğuna attığınızı düşünüyor da olabilir arkadaşlar. Evet, bugünkü ilginç açılımlarımız iki deste içinde bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenebilir ve abone olabilirsiniz. Tekrar hoşça kalın demek istiyorum. Kendinize iyi bakın.